Arkadaşlar, hidrolik derslerini izleyicine hoş geldiniz. Bu cələsədə sizlere üç itemden e, bahsedeceğim. Bu üç item en temeldir, en doğru e, yoldur sizin başlangıcınız için. Ben burada bir e, devre çekip analiz edersem hiçbir yararı yok. Bu üç temeli bilmeme, bilmememizden e, önce hiçbir yara tanışmaz. Bu üç item böyle söylemeliyim. Hidrolik pompalar debi üretir. Basınç üretmez. Neden? Çünkü displacement'tir. Displacement pompalar, bası, hidrolik pompalar basınçtan bağımsızdır. Basınçtan bağımsızdır. Ya debi üretir. Bu bir. İkincisi, söylersiniz, basınç nereden oluşur? Basınç yalnız bir direncin olmasıyla oluşur. Direnç olmazsa basınç olmaz. Arkadaşlar, böyledir. Hidrolikte bir söz de var. Yağ akıcı direnci az olan yoldan gelir. Bu üç item hidrolikin temelidir. Bunları siz ikinci derse geçmememişten bunu bilmelisiniz. Bu üç temeli bilmelisiniz. Ben bunu daha e, sonraki videolarda daha çok e, açıklayacağım. E, ve daha devreler e, çözerek bunu açıklayacağım. Umut edirəm e, bunları çox aydın e, sizə e, söyləyə bilmişəmdir. Məni e, bu kanalı subscribe edin, dostlarınıza tanıtdırın və hər e, və çox az zamanlarda videolar çəkib sizinlə paylaşacağım. Sizin kommentləriniz bana enerji verir, bana yol verir e, və seversiniz, e, beğenin, like edin, sevinirim, daha kuvvetlenirim.
Ve hidrolikte bu üç itemi bilin. Pompa debi üretir. E, basınç direnci olduğu eleman olursa basınç oluşur. Olmazsa oluşmaz. Ben böyle de bir e, bir şey işaretleyeyim. Burada bir pompa tanka gider. Burada da bir direnç var. Silenç asla hareket etmez ve akıcı buradan gider boşalır. Gider boşalır. Çünkü direnç burada yoktur. Burada vardır. En kolay yolu seçir. Burada basıncımız var. Manometre bağlasız basınç var. Çünkü bu bir direncdir. Ve e, burada da basınç yoktur. Bu line'da basınç yoktur. Onun için pompa basınç oluşturmaz. Basınç bir Pascal formülünden yalnız bir kuvvetin bir yere değdiğinde basınç oluşur. Yani bu formüle esasen e, basınç bir kuvvetin olduğu, bir kuvvetin, bir yağın bir yere değsin ki bir e, kuvvet oluşsun ve böyle bir basınç oluşur. Sizin hepinizi severim ve iyi günler, hoşça kalın.